İnşallah çok da başarılı olacaktır. Halkımız da çok sevecektir İnşallah. Ee, göreceğiz ayrıca. Bugün hep beraber şahit olacağız.
Sizi böyle pek galalarda görmüyoruz ama bugün özel bir neden mi var?
Ya arada bir geliyoruz tabii ki. Murat'ı da çok seviyoruz. Fahriye'yi de çok seviyoruz. Tabii başarılar diliyoruz. İkisi de aslan gibi. İyi olacak inşallah.
Merak ediyoruz biz de. Ondan sonra eminim çok güzel film olmuştur. Seyredip göreceğiz.
Evet, ben biraz biliyorum Murat ve Fahriye'nin çok iyi bir performans sergilediğini duydum. İnşallah zaten öyledir de girince de büyük bir keyifle izleyeceğimizi biliyoruz.
Çok güzel filmler vizyona giriyor, yine rekorlar kırılıyor.
Hı hı.
Neler söyleyeceksiniz bir yapımcı olarak?
Ya o kadar iyi bir şey ki yani inşallah daha niceleri yapılır, nice rekorlar kırılır. Türk sinemasına da bunların katkısı dokunur elbette yani. Ben çok mutlu oluyorum, çok gurur duyuyorum.
İnanıyoruz ki güzel bir film olmuştur. Ee, Murat da Fahriye de e, çok iyi oyuncular. Kadro da çok iyi. Heyecanla bekliyoruz.
Çok merak ederek geldik. Bakalım <laughs> izleyeceğiz.
Sonsuz Aşk diyorum. <laughs> İzleyip söyleyeceğim yorumumu. Çok heyecanlıyım. Güzel bir film olduğunu anlattılar. Bir kere arkadaşlarım çok e, merak ediyorum nasıl oynadıklarını.
Dur dur kaldırma, bu kırık bu. Kırık. Tamam bir şey o çocuk alacak şu çocuk. Kırık yani dağılıyor.
Bir okey versinler Hoş geldiniz öncelikle arkadaşlar. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Buyurun Fahriye Hanım.
Teşekkür ederiz.
Başlayın lütfen. Lütfen.
Hoş geldiniz hepiniz.
Soru soran olmayınca.
Evet, soru soru vardır herhalde.
Peki önce ben açayım.
Tamam.
Buyurun gelin. Şimdi şöyle biz ee, gördüğünüz üzere bir tane bir aşk filmi yaptık. İlk bölümü daha çok romantik komediye yakın. İkinci bölümde dram olan bir film yaptık. Filmde ne anlattık? Filmde insanların sınıf ayrı, ayrı, ayrıtmazsızın, ön yargısız bir şekilde birbirini sevebileceğini anlattık. Zaman kavramının insanlar için kendi sınırları içerisinde kendilerinin belirlediği şeyler olduğunu anlattık. Ee, zihnimizin aslında ne kadar güçlü olduğunu anlattık. Aşkın ne kadar güçlü olduğunu anlattık. Aslında sonsuzluğun bir parçası olduğunu, sevginin de bu parça, bu, bu sonsuzluğun içerisinde büyük bir parça kapladığını anlattık. İnşallah biz e, anlattık. Siz de beğenirsiniz. <laughs> Anlarsınız demeyeceğim. Ben bir beyin cerrahını oynuyorum. Profesör doktor beyin cerrahı. O da aynı şekilde hayata böyle biraz ön yargılarla bakan, e, sadece fokuslandığı alan kendi işi olan, e, zamanı bazen durduramayan, daha çok gelecekte yaşayan, bazen geçmişte yaşayan, e, anı yaşayamayan bir doktordu. E, sonra Zeynep karakteri hayatına girdi ve e, dolayısıyla aşkı biraz tabii, biraz değil fazlasıyla aşkı tanıdı. Aşk da ona zamanı, sürprizi bozmayacağım tabii ki. Zamanı e, iyi kullanmak gerektiğini, o zamanda yer almak gerektiğini e, öğretti. O da çok güzel bir şekilde öğrendi ve uyguladı. Filmde biz biraz da işte bunu anlattık. E, biraz hayatta öyledir yani. At gözlüğüyle değil de at gözüyle bakmak derler ya. Yani hayata olduğu gibi bakmak, bütünüyle bakmak gerekir. Bu film biraz da bunu anlatıyor. Teşekkür ederim. Sağ olun. Efendim? Set harika geçti. Öncesinde çok güzel bir hazırlık yapmıştı yönetmenimiz. Uzunca bir hazırlıktı. Ee, sağlam bir hazırlık oldu. Bize kolaylık oldu. Bizim için de e, yirmi beş iş günü zannedersem, yanılmıyorsam yirmi beş iş gününde filmi tamamladık. E, profesyonel bir oyuncuyla çalıştım. Dolayısıyla e, ben de profesyonel, arkadaşlar da profesyonel, yönetmenimiz <laughs> profesyonel. E, film e, kısa bir zamanda e, bitti. Ve duygusu da yüksek bir film oldu bence. İnşallah beğenirsiniz. İyi seyirler efendim. Buyurun.
Tamam.
Ee, Murat aslında hepimiz adına çok güzel e, toparladı. Filmle ilgili derdimiz, e, derdimizin ne olduğunu e, çok güzel toparladı. Ya bu aslında bir umut filmi olarak adlandırıyorum ben bunu. Çünkü e, günümüzde baktığımızda hepimiz e, hayatın hengamesinde, bu tempo içerisinde kendimizi aslında çokça kaybedebiliyoruz. Ee, başkalarının derdine düşebiliyoruz, ee, iş derdine düşebiliyoruz ya da birilerini mutlu etmeye çalışıyoruz, birilerinin hayatı için yaşıyoruz ama e, buradaki iki karakter Zeynep de Can da e, bunun e, farkına varıp, yani bir, bir, birbirlerini bulduktan sonra bunun farkına varıp aslında sadece anda kalmak, anı yaşamayı görüyorlar. Ee, Ben şahsen kendi adıma filmi çekerken bununla ilgili kendime bir ders çıkardım. Ee, ve seyirciyi de böyle bir parça düşündürecek gibi geliyor bana. Ee, çünkü hayatta aslında sadece o anın koşturmasındansa çok çok başka şeyler var atlamamamız gereken. Ee, bunlar bazen çok e, önemli sonuçlar doğurabiliyor. Ee, ama Zeynep önce kendini bu kara delikten çıkartıyor, Can'ı tanıdıktan sonra. Daha sonrasında aslında ona da bir el uzatmış oluyor ve onu da çıkartıyor. Çünkü ikisinin de derdi çok başka. Halbuki hayat sadece andan ibaret ve aslında insanın tek derdi kendi duyguları, kendi yaşayacakları, kendi duygusu, aşkı ya da her neyse olmalıyken onun içinde kayboluyorlar ama ikisi birbirine çok iyi geliyor ve e, tabii ki bu yolculukta e, çok güzel insanlar tanıyorlar. E, ve <laughs>
Teşekkür ederim. <laughs> Sürprizi bozmak istemiyorum. <laughs>
Güzel mekanlara gidiyorlar.
güzel mekanlara gidiyorlar. <laughs>
Evet, ben de tek bir şey söylemek istiyorum. Çok pardon. Ee, filmimiz e, bir aşk filmi. Tam da ihtiyacımız olan bir şey bu. Çünkü e, Amerikan sineması diyeyim, uçan kahramanlarıyla o kadar çok beynimizi yıkıyor ki.
Evet.
Yani filmimizde uçan bir kahraman yok. Gözünden şimşekler çıkan, acayip güçleri olan kahramanlar yok. Bu gerçekten bir aşk filmi. Ee, böyle bir filmde olduğum için de gerçekten çok mutluyum. Ee, söyleyeceklerim bu kadar.
Aslında günümüz kül kedisi hikayesi diyebiliriz Zeynep açısından baktığımızda, benim karakterim açısından. Ee, böyle mütevazi bir hayattan e, gelen bir kız Zeynep. E, temizlik işleri yapıyor. E, Can'ı tanıdıktan sonra e, bırakıyor.
Temizliği bırakıyor. <laughs>
<laughs> Kendini bambaşka bir dünyanın içerisinde buluyor. Ee, aslında evet, günümüz kül kedisi hikayesi gibi.
Evet, güzel söyledin değil mi?
Evet. İyi seyirler arkadaşlar. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar merhabalar, sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Sağ olun, teşekkürler.
Evet, Sonsuz Aşk filmi.
Evet, evet, Sonsuz Aşk, Sonsuz Aşk.
Gerçi Sonsuz aşkı bulmuşsunuz ama bir soralım.
Ay, teşekkür ederiz, sağ olun.
<laughs>
Evet, bugün bizim için öyle bir anlamı da var. Ee, gerçekten e, çok çok güzel bir gün.
Çok, çok anlamlı.
Ee, tabii benim başka niyetlerim vardı. Fahriye ile ikinci filmi çekmek vardı. Benden biraz hızlı davrandılar. Ee, benden önce başka bir film çektiler. Sonsuz Aşk. O yüzden. Ama olsun, güzel oldu. Hayırlısı olsun şimdiden. Biz de onları izlemeye geldik ama ben önden duyumlarını aldım. Fahriye bilmiyor. Ee, güzel, tatlı, hoş bir film olmuş.
Ne o? Ne?
Ben içeriden içeriden öğrendim.
Evet, ben izlemedim. Aynen izlemedim. Ee, bana da sürpriz olacak. Ben özellikle galada izlemek istedim. Ee, ama güzel yani bunu duymak şu an heyecanı biraz bastırıyor çünkü inanılmaz heyecanlıyım. Yani çekerken tabii başka bir şey. Ee, ama film bittikten sonra e, gerçekten heyecan inanılmaz dorukta oluyor yani.
Ben bunu tabii dışarıdan bir gözle söylüyorum. O yüzden e, güzel duyumlar aldım.
<laughs> Objektif.
Sette gittiniz mi?
Objektif.
Sürpriz yaptınız mı?
Ziyaretler oldu mu?
Set ziyareti mi? Ben de çalıştığım için onu da <laughs> gerçekleştiremedik ama ben
Bir de Cunda'daydık. Yani çok uzun süre Cunda'da çektik. Ee, İstanbul'da da set vardı ama zaten setler çakıştığı için bir de Cunda'da olduğu için.
setlerimiz çakıştığı için çok çok e, yakalayamadık onu ama e, zaten e, zaten gönüllerimiz bir. Hiçbir şey fark etmiyor.
Kül kedisi nasıl buluyorsunuz? <laughs>
<laughs> O benim bir tanem, o benim sonsuz aşkım.
Ya.
Ha? Tamam, burası bitti. Ha, şimdi zaten son bir iki röportaj kaldı. Çıkıyoruz. Ha tamam.
Siz tercüme edin o zaman. Filmle ilgili neler söyleyecek? Onun da duygularını alalım.
Yeah. What do you think for the movie? Tell me.
I will see the movie. I don't see.
Ya göreceğim, bakacağım sonuçta diyor.
I'm very, I'm sure you will uh, be amazing because I know how you
Yani ama e, and eminim diyor sen e, <laughs> mükemmelsin diyor. <laughs>
you're choosing your role, so I know it will be amazing movie.
Yeah. Thank you, thank you so much.
Hayırlı olsun.
Filmi çok beğendik. Ben de, hanım da, arkadaşlar da çok beğendi. Çok güzel, çok duygusal bir aşk filmi. Yüksek moralli bir aşk filmi. Yani moralinin yüksekliği sonuç ne olursa olsun güzel ifade edilmiş. Çok beğendik, çok duygusal ve son derece duygulu izledik. Sanıyorum izleyenler halkımız da çok sevecek. Başarılar diliyorum tüm emeği geçenlere, e, teşekkürler ediyorum, başarılar diliyorum.
Ee, çok güzel bir aşk filmi olmuş. Şarkı seçimleri, cast, ekip falan her şey muhteşemdi. Yani çok çok mutlu bir şekilde ayrıldım ve çok güzel bir filmdi.
Filmi, sö- filmi izlemeyi düşünenlere neler söylemek istersin?
Güzel bir aşk filmi izlemek isteyenler mutlaka izlesinler. Söyleyeceğim tek şey bu. Çok güzel olmuş çünkü.
E, ağlamak birazcık kaçınılmaz. E, ben biraz gala ortamı olduğu için makyajımız akmasın diye tuttuk kendimizi ama e, yani sinema çok güzel bir şey. Kesinlikle gitsinler. Güzel vakit geçirirler.
Çok güzel. Çok e, Ahmet'le daha evvel bir dizide çalıştık. E, ama bu bir sinema filmi ilk oldu tabii. Ve çok güzeldi. Hepimiz onun nasıl bir dünya yarattığını merakla bekledik. Senaryoyu bilmek başka, e, ortaya çıkan şey çok sürpriz oluyor tabii. Senaryoyla yönetmenin bakış açısı, ne çıktığını görmek falan. E, hepimiz çok beğendik. Ya ben diken diken oldum bildiğim halde. Çok güzeldi.
Çok duygusaldı, çok güzel çekilmiş, çok güzel yazılmış bir film. Çok da iyi oynanmış. Ee, Nazlı da oynuyor. Benim çok sevdiğim kuzucu. Çok gurur duyarak seyrettim ben.
Sen neler hissediyorsun, neler düşünüyorsun?
Ben çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Ee, yani inşallah çok güzel olur.
Biraz bahsetmek ister misin peki?
Ya e, gerçekten bir umut filmi bence. Yani çok, evet hayat çok kısa e, ve her anın tadını çıkartmak lazım. Bence tamamen bunu anlatan ve hani izlediğimde ben böyle hissettim ve umarım herkes böyle hisseder. Yani umarım emekler karşılığını bulur. Biz çok çalıştık.
Film çok güzel. Aşk adamı olduğum için böyle şeylere uzak değilim. Gayet konusu itibariyle de sürükleyici ve çok güzel bir film olmuş. Yanımda arkadaşlar vardı. Eğer ayıp olmasaydı ağlardım. Tek gitsem mutlaka ağlayacağım bir film. Çok güzel. Herkesin emeğine sağlık.
Valla gayet güzel, duygusal, yer yer e, komedi, romantik komedi olmuş. Ben çok beğendim. Herkesin eline emeğine sağlık. Oyuncular da muhteşem oynamış. Güzel bir film seyrettik. Çok keyifliydi.
E, filmi izlemek, izlemeyi düşünenlere ne söylemek istersiniz?
Valla e, keyifli izleyebilecekleri film diyebilirim. Gelsinler izlesinler. <laughs>
Ee, yani film güzel, motifleri işlenmiş güzel bir aşk hikayesi. Ee, erkeğin hayatı, kadının hayatı, farklı hayatlar bir yerde kesişiyor. Sonu biraz hüzünlü ama gülmek ve hüzünlenmek isteyen seyircileri bu güzel filme davet ediyoruz tabii ki canım. Güzel olmuş. Ellerine sağlık.
E, filmi çok ben çok beğendim. Beklediğimden çok farklı. Özellikle böyle bir ikinci e, yarıdan sonrası bambaşka bir e, duyguya evriliyor. Daha böyle hani e, komedisi biraz daha fazla olan bir yere izledikten sonra birden o kadar duygusal bir yere giriyor ki böyle e, sürekli şöyle şöyle <laughs> şöyle. Vallahi çok etkilendim. Özellikle e, Fahriye'nin oyunculuğundan e, çok etkilendim. Ağlattılar bizi. <laughs> Çok çok güzeldi. Herkesin e, emeğine sağlık. Tebrik ediyorum herkesi.
Ben de ablama katılıyorum deyip gidermişim. Yok, gerçekten çok güzel bir film olmuş. Ee, böyle yer yer göz dolmalı, yer yerde çok gülmeli e, ve o dengeyi içinde çok güzel kuran bir film olmuş. Ee, herkesin görmesini tavsiye ediyorum. Oyunculuklar da çok iyiydi. Fahriye gerçekten çok iyiydi. Ee, çok güzel bir film olmuş.